Sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı işin ehli olanlardan haber vermeye Sivas'tan devam ediyor. Bugün mini hal sektöründe faaliyet göstermekte olan Turan Bey'in konuğuyuz. Şimdi kendisinden sektörle alakalı bilgileri almak üzere yanıma davet ediyorum. Hep birlikte izliyoruz. Turan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Sizler de hoş geldiniz Sivas'ımıza.
Hoş bulduk efendim. Şimdi işletmemizden bahsedeceğiz. Çok renkli bir işletmeden sesleniyoruz bugün aslında izleyenlerimize. Mini haldeyiz. Buradaki halimizdeki ürünler neler? Biraz sizlerden bunları dinleyelim.
Burada genellikle yazlık meyve sebzelerimiz bulunmaktadır. Örneğin söylüyorum işte incirimiz, armudumuz, muzumuz, üzümümüz, şeftalimiz, nektarimiz, işte vişnemiz, kirazımız bunlar mevcuttur.
İşletmeye girdiğimiz andan itibaren zaten bizleri buram buram bir tazelik kokusu kapsamakta. Gerçekten sebzelerin, meyvelerin girdiğimiz andan itibaren kokusunu almamak mümkün değil. Şimdi arkamızda zaten görmüş olduğunuz üzere sebze meyve alanında gerçekten geniş bir yelpazesi olan işletmemiz bulunuyor. Burada ürünlerin tazeliğinden, ürünlerin size gelmesinden, daha doğrusu ürünlerin size gelirkenki yolculuğundan da bahsedelim. Tazeliğe önem veriyor muyuz ya da ürünlerimiz ne kadar günlük sürelerde satılıyor?
Ürünlerimiz ortalama olarak haftanın 3 günü, parti günü dediğimiz günlerde geliyor. Örnek söylüyorum pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Yani biz ürünlerimizi alıp burada stoka koyup bekletmiyoruz. Yani pazartesi gelen ürünümüzü en geç salı günü bitirip çarşamba günü yeni gelen ürünlerimizi alıyoruz. Perşembe günü bitirip cuma günü ürünlerimizi alıyoruz. Cuma aldığımız ürünleri cumartesi pazar olarak tüketimini sağlayıp tekrar pazartesiye bağlayan gecemizde bu şekilde muhafaza ediyoruz.
Şimdi o zaman o kadar tazelikten, güzellikten bahsetmişken bir tazelik testi yapmadan olmaz. Ürünlerimizin tazelik testini yapacağız şimdi sizinle birlikte. Öncelikle domateslerden başlıyoruz. Evet, şimdi tazelik testi dedik ve öncelikle domateslerden başladık ve domates reyonundayız. Şimdi taze ya da bayat domates ya da olmamış ya da işlenmiş olan, biliyorsunuz ki şu anda taze domates bulmak gerçekten çok zor. Bunları nasıl ayırt edebilir izleyicilerimiz?
İzleyicilerimiz bu domatesimizi dalından, kesiminden rahatlıkla anlayabilir. Örneğin kokusundan anlayabilir.
Koklayalım, bakalım kokusuna.
Tabii.
Evet, gerçekten domates kokladığınızı hissediyorsunuz. Herhangi bir şu anda belli başlı bölgelerde yediğimiz domateslerde ne bir koku ne herhangi bir şey varken burada en azından dışının olduğu kadar gerçekten içi de çok güzel ki Turan Bey de şu anda bize gösteriyor. Peki içinden nasıl anlıyoruz? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Domateslerimiz özellikle Tokat yöresinden gelmektedir.
Evet, şimdi elimizde görmüş olduğunuz salkım domateslerimiz var. Benim elimde olan domatesimiz Mersin yöresine ait olan.
Mersin yöresine ait. Benim elimdeki domates de Sivas yöresine ait olan bir domatesimiz. Bu da bu yıl üretimine geçildi. İnşallah daha uzun yıllar devam eder.
Peki bu domateslerin tat bakımından az önce gösterdiğimiz domates ve bunların arasındaki fark nedir ya da fark edilebilir mi lezzet açısından ya da hangisini kışlık olarak kullanabiliriz?
Kışlık olarak genellikle örnek söylüyorum, Tokat yöresine ait olan domateslerimiz kullanılır. Yani bugün bir salkım domatesin ezmesi, melemeni, konservesi olmaz. Bunun sadece salatalara, söğüşlere doğranarak Rahat bir şekilde tüketimi sağlanır. Bu göstermiş olduğumuz domates de dediğim gibi her türlü mesela kışın dolaplara konularak, dilimlenip dolaplara konularak ya da ezme, melemen, konserve olarak tüketimi sağlanabilir. Tazeliğini koruyarak, yani herhangi bir sıkıntı yaşanmaz.
Evet, sizlere tazelikten haber vermeye patlıcan ve biber reyonundan devam ediyoruz. Peki patlıcanlarda tazeliği nasıl kontrol edebiliyoruz?
Patlıcanlarımız dünkü kesimdir. Bıçak kesimi sade özelliğini koruyor.
Bunu bıçak kesiminden anlıyorsunuz değil mi? Yani sapta olan bıçak kesiminden tazeliği anlayabiliyoruz.
Tabii. Mesela herhangi bir bahçelerimizde mesela kesildiği zaman bu ya da tüketildiği uzun süre durduğu zaman siyahlanma meydana gelir ve sapının dibinden çürüme meydana gelir. Bu bekletilmiş bir patlıcandır. Örnek söyleyeyim. Bekletilen patlıcanın kendisi yumuşak olur. Yani iç kısmı genellikle yumuşak olur. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunu elinizle dahi kırabilirsiniz. Genellikle de yani kokusundan da anlayabilirsiniz. Yani patlıcan kokar mı derler mi? Tabii. Buradaki de yine Tokat yöremize ait kurutmalık, kışlık mesela şu anda mesela gelen misafirlerimiz bunlardan 20'şer kilo, 30'ar kilo, 10'ar kilo şeklinde alırlar. Yani aile sayılarına göre ya da misafir ya da akrabalarına göre alırlar. İplere takarak içlerini temizledikten sonra asar, 15-20 gün içerisinde kuruturlar. Bunları güzelce dolaplarına koyarak yaza kadar afiyet bal şeker olarak <laughs> yerler.
Gerçekten siz anlattıkça bizim de burada iştahımız kabardı. Şu anda patlıcanlar, biberler derken ürünlerin zaten ilk başta koklamasanız dahi reyonlara baktığınızda ürünlerin canlı renkleri bizi karşılıyor. Ki zaten renklendirme konusunda sizinle röportajdan önce konuşmuştuk. Renklendirmeye alakalı da ufak tefek ipucular oluyor. Yani renklendirmeyle alakalı da bir meyvenin ya da sebzenin tazeliğini anlayabiliyoruz. Bunda da ne olursa olsun tabii ki de dolandırıcılık vesaire oluyor. Biraz da bunlardan bahsedelim. Peki bir ürünün, bir domatesin ya da bir patlıcanın rengini nasıl anlayabiliriz ya da renginden nasıl taze olup olmadığını çıkarabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle domateslerimizde genellikle fazla tarımsal ilaç kullanıldığında mesela domateslerimizin yüzü kızarmış oluyor ama içleri turşuluk domates gibi, yani bilhassa bizim buranın diliyle gömgöğü derler. Yani o domatesin ne domates olarak bir tadını alabilirsiniz ne de bir domates olarak tadını dilinizde hissedebilirsiniz. Yani bu domateslerimizde genellikle sera bölgesinden gelen kışlık domateslerden meydana geliyor. Onda vatandaşlarımız daraldığı için yani domates evimizde yok, demesin diye mecburiyetten almak zorunda kalıyorlar.
Evet, işin ehlinden meyveleri ve sebzeleri dinlemeye devam ediyoruz. Şimdi Turan Bey, arkamızda karpuzlarımız var. Burada iki çeşit karpuzumuz var dedik. Şimdi karpuz seçerken de özellikle en çok zorlandığımız şeylerden bir tanesi karpuzun ya kelek çıkması ya da farklı farklı problemler. Kimisi vurarak anlaşılıyor, kimisi koklayarak anlaşılıyor diyor. Sizlerden dinleyelim. Doğru karpuzu nasıl seçebiliriz?
Doğru karpuz şöyle seçilir. Adana yöremizden gelen karpuzlarımızı vurarak, şapurdatarak, örnek söyleyeyim. Abicim bir tane karpuz rica edebilir miyim? Bu karpuzumuz Samsun Bafra'dan gelmektedir. Adana karpuzunu vurarak sesinden tanırlar. Bu karpuzumuzda damarının küçük olması, kelebeklerinin açık olması, sapının kurumaya yakın olmasından meydana gelir. Yani bu karpuzumuzu açtığınız zaman gevreğiyle, tadıyla, lezzetiyle rahat bir şekilde tüketimini sağlayabilirsiniz. Karpuzumuzu bu dediğiniz gibi ses gelmeyen Samsun Bafra yöresine ait bir karpuzumuz.
Gerçekten rengi çok güzel. Renginin güzel olduğu kadar bakalım tadı da güzel mi?
Şöyle ikram edeyim. Tabii.
Hemen tadına bakıyoruz. Evet, şeker gibi, çok tatlı. <laughs>
Dediğim gibi Samsun yöremizin karpuzudur. Adana yöremizin karpuzu da vardır.
Bir de Adana yöremizin karpuzunu en azından onu kesmesek bile onun da kalite kontrolünü yapmış olalım.
Kendileri tabii illaki. Bu da Adana yöremizin karpuzu. Bundan ses geliyor.
Bunu vurarak anlıyoruz.
Aynen.
Şöyle vuralım.
Vurarak anlıyoruz tabii. Yani içinden tık tık ses geliyor. Mesela dediğim gibi buna da baktığınız zaman bunun göbeği biraz da geniş oluyor. Kelebekleri yine aynı diğerine gibi açık. Bu da sapı kurumaya yakın ama sesinden daha şey oluyor. Bu dolgun olması, bu da gergin olup sesinin tık tık etmesinden meydana geliyor. Yani karpuzlarımız 10 numara yani.
Gerçekten meyvelerin ve sebzelerin dilinden anlayan bir işletmecinin yanındayız şu anda. Peki karpuzlarımızdan bahsettik ama karpuzlarımızın yanı sıra zaten burada özellikle arkada şu anda çok mevsimi olmamasına rağmen portakallarımız bulunuyor. Bunlar sıkma portakal. Sizin deyiminizle ne diyordunuz?
Valencia dediğimiz ürünümüz. Bu genellikle yazın tatilcilerimizin geldiğinde taze portakal suyu için sıkmalık istiyorlar. Biz de bunları soğuk hava depolarından getirtiyoruz ve burada isteyen müşterilerimize tüketimini sağlıyoruz.
Aynı zamanda burada Sivas vişnesi dediğiniz vişneler de mevcut. Hemen zaten ön tarafımızda bulunuyor onlar da. Bunlar da buraya özgü vişneler. Peki bunları nasıl değerlendirebiliriz bu vişneleri?
Bu vişneleri de dediğim gibi yine yaz tatiline gelen misafirlerimiz, turizmcilerimiz alıyorlar. Bunları hoşaflık, meyve suyu olarak, saplarını kurutup kışın çay olarak da kullanabiliyorlar yani. Şöyle söyleyeyim.
Aroması bol olan bir vişne türümüzdür. Şöyle de tadına bakma şeyiniz olursa aroması boldur.
Mikrofonu siz tutun.
Tabii.
Aslında biraz ekşi.
Evet.
O tatlılıktan ziyade ekşilik var.
Aromasının bol olduğunda meydana gelir. Çünkü bunlar doğal, ilaçsız ürünlerimizdir. Genellikle doğal, ilaçsız ürünlerimizdir. Taze Sivas fasulyemiz vardır. Taze yeşilliklerimiz vardır Sivas'ımıza has.
O zaman onlardan bahsetmeden önce bir de yeşillik reyonumuza gidelim. Orada zaten tamamen Sivas yöresine ait yeşilliklerimiz var. Evet, Sivas yeşilliklerinin içerisinde röportajımıza kaldığımız yerden Turan Bey'le devam ediyoruz. Arkamızda olan tüm sebzeler bizzat Sivas yöresine ait olan yeşilliklerimiz.
Bunlar Sivas'ımıza has yeşilliklerimiz. İşte kıvırcığımız, Akdeniz marulu dediğimiz, terez, roka, dereotu, kuzu kulağı, iceberg demiş olduğumuz, atom demiş olduğumuz, pancar demiş olduğumuz, beyaz lahana demiş olduğumuz ürünler Sivas'ımızda yetişiyor.
Yine aynı şekilde elimizdeki fasulyeler Sivas, bizzat Sivas'ın bahçelerinden toplanmış olan fasulyeler. Peki bu fasulyelerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Fasulyelerimizde genellikle belirttiğimiz gibi gelen misafirlerimiz, gelen turizmci arkadaşlarımız, yurt dışından, yurt içinden gelen misafirlerimiz kışa özel olarak yapmış oldukları konserveliklerde, kavurmalıklarda özellikle Sivas fasulyesini tercih ediyorlar. Çünkü ipliksiz, kılçıksız olmasına, daha çabuk pişmesine önem veriyorlar. O yüzden de bakmış olduğunuz zaman kılçık olmayan, suyunu kenarından atan bir fasulye. Kırmış olduğunuz zaman herhangi bir ipliğine, kılçığına rastlanmadan gönül rahatlığıyla, yani sündürmeden gönül rahatlığıyla çıtlayarak dağılan bir fasulye ürünümüzdür.
Peki bu güzel ürünleri sadece Sivas'a gelen müşterileriniz mi temin etmekte, yoksa şu an ya da ileride şubeleşmeyi ya da isteğe bağlı olarak sipariş gönderimi yapmayı düşünüyor musunuz?
Yakında şube açılımlarımız var ve ilerleyen dönemlerde de inşallah gelemeyen misafirlerimize, gelemeyen turizmci arkadaşlarımıza da en kısa zamanda her şeyin mevsiminde yenileceği şeklinde ürünlerimizi elimizden geldiği kadar göndermeye tazeliğiyle, hijyeniyle inşallah çalışacağız. Yani ürünlerimiz dediğim gibi her şeyin taze olması, en kısa zamanda tüketilmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ediyoruz Murat Bey. Röportajımızı bitireceğiz. Bitirmeden önce eklemek istediğiniz birkaç cümle varsa onları alalım sizlerden.
Öncelikle Star ailesi olarak sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Sivas'ımıza onur verdiniz, gurur verdiniz, şeref verdiniz. İnşallah bu şekilde olmadı ama inşallah bir dahaki dönemlerde daha güzel Bilgimiz olursa geleceğinizden en kısa dönemde sizlere daha iyi yardımcı olabilmek için, daha güzel ağırlayabilmek için elimizden gelen her şeyi yaparız inşallah.
Evet sevgili izleyenlerimiz, sizlere meyvelerden ve sebzelerden haber vermiş olduk. Eğer Sivas'a yolunuz düşerse zamanında organik ürünleri tadmak istiyorsanız sizler de kesinlikle hiç şüphe duymadan buraya gelebilirsiniz. Şehirden Haberler programı kaldığı yerden devam ediyor.